Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sadece sniper oynayarak Beatrix'e maç kazanma challenge yapıyoruz. Yanımda Sinan Kaya var. Videoya hoş geldin.
Hoş buldum. Bla bla adamım.
Video yirmi altıncı denememiz. Aramıza kavga çıkacak artık o derece. Bu son denememiz. Bu olursa olur, olmazsa olmaz. Kostümümü falan değiştirdim sırf olsun diye. Daha da minnoş tatlı kostümümle girdim. Ne diyorsun, sence başarabileceğiz mi?
Kanka başaracağız ama başarırsak şu videoya bir like gelsin. Vallahi ben bu yiğit için ha şu an ben var ya yüz seksen yıldız falandım bunun yüzünden.
Arkadaşlar şimdi size şöyle bir şey yapayım. Geçmişim eğer maç sonunda editleyebiliyorsak onu da söyleyeyim, koyalım. Ya ben yirmi maç arda arda lose var. Nasıl lose var? Sadece sniper oynayarak kazanmaya çalışıyoruz. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Taşıyamıyorsun. Takımda zaten full değişik adamlar var. Ya en son beş girip kendimi taşıyacağım. Onu da yapmak istemiyorum. Maçı ben domine etmek istiyorum. Sonuçta video abi sıfır on olduğum video atmanın ne anlamı var, anladın mı? Ben o bir iki maç kazanırsam ne atmanın ne anlamı var? Bu arada sniper kaçırdım.
Kanka bu arada Ha- Hayabusa gölge kaçırdı. Gölge kaçırması Tigreal düşüyordu. Ben sana onu
Ya onların ustalığı yok zaten. Takımda yine Khufra'mızı neyi anlıyor adam? Kufra olduğunu göre göre. Ben çok tiltim zaten şu an. İnşallah çok kötü sniper atmayız. Bir şeyler deneyeceğiz.
diyorum.
Abi de sniper atmak cidden çok sinir bozucuymuş ya. Bu Beatrix'te böyle herhangi bir ustalığı olan, maçı olan, böyle oynayabileceği güvenen bir insan varsa videomuza gelmek istiyorsa buyursun gelsin. Zevkle bu arada alırım videomuza. Onunla da video çekeriz. Şimdi Moskova lane'i bu arada ben hep oynuyorum kanka. Early'de adam eziyorum sniper'la sniper'la. Ondan sonra late'de olunca ama adam diff atıyor malum.
Kanka bir şey soracağım.
Bu sefer Moskova... Heh.
Ee, Beatrix, al- Beatrix alacak adam gelse sen mi alacaksın?
Efendim. Ben ona özel jungle oynayacağım kanka zaten.
Aa Nathan mı? Jungle Nathan mı? Olur olur.
Hayır oğlum.
Abi
Geçmişimde üç tane alıp yirmi tane Beatrix'in yanında üç tane de Alucard var, üç de M V P var ya. Duruyorsa bak ona da. Abi çok denedik ya. Vallahi diyorum bu win rate'i falan öyle bir düştü ki yani şunu deneyeceğim diye. Millet görse açıklayamayacağım. Bu arada burada lose gibi, ne diyorsun? Sattı mı? Abi Tig ya. Benim Tig'e hiç vurmam lazım mesela. Ben onu a-, öğrendim artık. Böyle kı-, tanklara hiç vurmayacağım.
kanka ne yapıyor?
Hadi. Tut şu, oğlum. Oğlum bir şey soracağım. Bunlar niye hep kalkan giriyor benim karşıma Moskov'lar? Abi bir de işe yarıyor biliyor musun? Hep kalkan basıp böyle kurtuluyorlar. Hani benim hasarım bir yerden sonra hiç çıkmıyor ya ben tutturamazsam. Bu arada farm kaçırdım konuşacağım diye ya. Lan onu da boşa attım.
Kanka Hayabusa, Hayabusa bu canla Turtle'a giriyor.
Tamam sakin abi, sakin oynayacağız.
Ölecek ha. Gerizekalı.
Çalmayı mı denedi, girdi mi?
Çalmayı denedim.
İyi, ben girip çaldırsaydık kötü olurdu da neyse. Moskova'nın ultisi var, bana Moskova ulti deneyecek büyük ihtimal. Biraz hareketli duralım abi. Mal gibi yakalamayalım. Tamam, ulti neydi denemiyor. İlk seç olarak neden Gus almadın? Neyse bunları boş ver kanka, bunlar da bir garip konuşuyor zaten. Hiç kimseye muhatap olmayacağım. Olursam çünkü çok fena çıldırırım. Adam gidiyor Khufra anlıyor göre göre. Minotaur'la bunu yapmak daha zor olacak.
Valla bu çocuk video çekmeseydi mesela bu çocuk video çekmeseydi ben şey yapacaktım.
Çünkü niye daha zor olacak? Heh.
Abi adam midi niye burada ya? Tamam kaçtım. Ya bir şey diyeyim mi? Kufrahane elli saat tutuyor, ona rağmen ulti yetmiyor. Mino yetmeyecek işte, anladın mı? Mino'nun stun'ı ondan kurtarmayacak.
Kanka attı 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 flash falan görmedin sen.
Ama deneyeceğiz.
Valla ben e, sabredeceğim ama sabır bir yere kadar. Sabır taşı çatlayacak çünkü. Ben ben tilt olmak istemiyorum.
Hop bunu vurdum.
Ben bir ses kapatacağım ya. Bekle.
Biz böyle tek başımıza devam edeceğiz. Yapacak şu arkadaşlar. Bu video bir like bombası bekliyorum. Like bombası var artık. Neyse bu dilencilik videosu hop. Abi hayır ya. Lan onu da kaçırmasam iyiydi. Şu telefonu rahatsız etmiyorsam rahat oynasak daha tatlı olur. Al şunu. Hop. Güzel. Aa Moskova ulti attı. Kanka Moskova buraya geldi ultiyle, ben nasıl geleceğim? Yürüyerek geleceğim mecbur. Yolumuz uzun. Abi kessene şunu. Kanka adam hasar yemiyor şeyden dolayı. Tip pasifinden dolayı. Çok tilt oldum ya. Çok kötü oynadım ya. Aşırı kötü oynadım ya. Kazanacağımız yeri çok kötü verdik ya. Neyse toplayacağız toplayacağız. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Toplayacağız. İadeciler oyun başı düşer arkadaşlar. Late'de maçı taşımak için. Çok zor abi. Vallahi diyorum çok zor. Abi çıldıracağım ya. Farm'a nasıl iteceğim ben? Allah için şu farm itmeme yardım etsen de yeter. Çok güzel abi. Ses açsana bir. Şunlara yardım et bana bir bak. Da işte duymuyorum ki abi. Şimdi ben direkt ayakkabıyı bitirsem mi? Moskova'da ulti yiyeceğiz. Moskova tutturursam çok güzel hasarım var aslında da işte tutturursam. Bunu da altını çizeyim. Hatta bu maç şöyle bir şey yapmak daha tatlı olabilir. Yok abi çok şeylermiş. Çok daha A P'lermiş. Tamam ulti boşa saldı gel. Bir tane daha vurup çıkacağım. Hatta bir tane daha vuralım. Bir tane daha şımaralım. Bir tane daha şımarmayalım. Kule gitti zaten. Çok güzelsin lan. Çaktım sniper'ı çok güzel. Abi o kötü rezil gameplay'den sonra bir kill almam çok güzel oldu benim için ama takım aşırı geri ve ya burada benim takım aslında beni desteklemesi gereken iyice düşüyor benim takım.
Ya. Oysa, oysa
Kanka ne yapıyor bu adam?
kanka çık. Ben bu arada bu adam bu adamı ben sana göstermek için şey yaptım.
Çıktım çıktım.
Kanka çık bir yok.
Kanka çıkmamız lazım. Gus çok sıkıntı. Gus değil sadece bu da geldi. Ne alaka bunlar ya? Çok adam geldi oğlum buraya.
O patladı aslında ama.
Kanka yedi level Hayabusa'mız var ya. Vallahi espri buraya kadar.
Abi çok pis darlıyor karşı takımım beni ya.
Sen düşme yeter ya. Sen düşme yeter. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sen Moskova solo kill atmadın mı ya?
Çok zor maç.
Ben mi yanlış gördüm?
Ben, ben Moskova çok pis vurdum da solo kill yemedi.
Güzel.
Dodge'ladım. Kanka ama ne kadar dodge'layacağım ben ya. Ya durmadan kafama skill geliyor, çıldıracağım. Nerede nerede bunlar? Nerede kanka? Nerede? Ben anlamıyorum. Nerede benim takım? Bak bak. Bak bak şunu gör gör artık gör. Bak bak. Nerede? Hala ölmüyor. Bizim Hayabusa'nın ultisi nerede mesela? Ben anlamıyorum. Çok pis tilt ediyorlar adamı ya. Arkadaşlar video ne olursa olsun artık mental kaldırmıyor yani. Şu maçı kazanarak sıfır olursam onu bile paylaşacağım artık ya. Abi çok sinir bozucu olmaya başladı artık ya.
Vallahi ya. Sen bana da mental damage yediriyorsun ya.
Abi adamlar üstüme elli tane skill atıyor böyle, anladın mı? Her yarısından kaçıyorum, diğer yarısını ölüyorum. Bizim Hayabusa ne yapıyor mesela? Neden anlıyorum neden? Kestim onu.
Kestim.
Kanka onun arkasında Gus var galiba. Ona da bu çok iyi vuruyorum ama.
Uy.
Oğlum hasarım çok iyi bu arada.
Çok iyi.
Dalga geçmelik bir hasarım yok yani.
Evet. Oğlum, bu arada kanka bekle bekle.
Gel gel, bu da bu da bu da bu da. Patlasın Burak. Patlasın zıplat.
Bekle.
Ay flash attı. Bir şey söyleyeyim mi? Ota bastım, adamı gördüğü halde otoyu nereye attı gördün mü? Otada bir mallık var. Hayır. Alamadım onu.
Kanka, bana şey diyor. Bana diyor ki midle oyna. Kanka siz Burak
Kanka hayır. Çıldıracağım çıldıracağım. Adam adam beni böyle dodge'larsa çıldırırım. Dur o bende o bende. Şurada.
neredeymiş?
Geri dönmüş kanka. Geri dönmüş. Buraya dönmüş. Bence kovalamaya gerek yok ya.
Tigreal geliyor. Tigreal geliyor. Yok var var.
Çıkmıyor.
Zaten farmer. Tigreal Tigreal W'si yok.
Ya bizim kayıtta satarsa çünkü. Vurdum vurdum vurdum. On can çok az. On can çok az. Vurdum. Aldım onu.
Tigreal'le oynamaya gerek var mı?
Kanka onu, onu oynama niye biliyor musun?
Bekle pasifini ben alayım. Evet, evet.
İşte o pasifi var ya, beni çok sıkıntıya sokuyor. Ben o boşa vuruyorum.
Güzel vuruş. Güzel.
Orada zaten o yüzden ölmedi o adam.
Belki güzel bir hasar vuracaksın ama pasiften dolayı şey.
İşte yani iki K direkt boşa gidiyor. Bir de ben yavaş vuruyorum ya. Abi tanklar oynayamayacağız mesela, haberin olsun.
Hayır. Yemin ederim, yemin ederim şu videoyu şey diye paylaş ya. Mental damage, arkadaşlık bozan. Ne kadar olumsuz şey varsa paylaş. Başlığa yaz. Abi
Arkadaşlar bir de yani dediğim gibi o kadar çok şeyim bozuldu ki, anladın mı? O kadar kaybet kaybet kaybet. Ya oynayabileceğim Bitrix'inden de daha kötü oynuyorum.
ben ben sen iki, iki, iki günümü harcadım.
Bu arada dodge attım Kagura ultisine falan. Onlardan çıkmak için geri gittim. Heh.
Bak seninle beraber iki günümü harcadım. Bir şey elde edemedik. Kanka ha?
Onu ben... Kanka Hayabusa kes diye bıraktım. Yemin ederim Hayabusa kes diye döndürmeye çalıştım. Onu da tutturamadım. Keşke Tige deneseydim ya. Abi Hayabusa nasıl kesemez onu?
İki kanka bir saniye sen.
Ultisi de var.
İki iş günümü harcadım.
Hı.
İki gün normal dinlenebilirdim. İşe başlamıştım tabii. Dinlenebilirim. Geldim burada video çekelim diye çekemedik. Üstüne bugün daha çekemezsek yani bu video her türlü olacak da. Çekemezsek ben isyan edeceğim artık Bitrix'e falan şey yapacağım. Mount'una yazacağım. Kaldırın şu çarın e, keskin nişancısını diye.
<laughs> Ay kanka onu keser değil mi biz iki? Ben ye abi yemin ederim vurmuştum ultiyle var ya, almıştım tam da öldü ya. Bu arada bu sefer can çalma aldım çünkü sniper çok vurduğu için çok can çalıyorum ya. Bu sefer ona güveneceğim.
Mantıklı evet mantıklı.
Ya başlık Gökran Gökran yok abi, bu maç çok ciddi maç.
Kanka kanka
Kanka yine dojladım. Ama kafama hala skill geliyor elli tane.
kanka kanka. Burayı niye görmedin ki?
Kanka Kagura hala orada ya.
Burayı niye görmedin?
Kagura'ya ben bir tane vuracağım. Abi çok hızlı.
Yok, geç oldu.
Ultisi hala duruyor onun. Dönüp ulti atarsa öldürürüm ben.
Kanka adam Kagura ciddi ota bastı, ultisini bana döndürdü. Ya şu itleri ne oluyor oğlum?
Kanka gelsenize.
Kanka oraya oynamamız lazım bir şekilde ya.
Oynayalım oynayalım.
Görüş vermeye çalış.
Düştü.
Ama adam senden bana sekerse ben ölürüm ya da senin de tek... Uf. Ya bundan korkuyordum işte kanka ya. Hayır ya, biz iki de öldü. Lan bunların hepsini keserdik gitti ya. Abi Chu nerede Chu?
Oğlum bu ne lan?
Chu ne yapıyor?
Oğlum çok beni eritmiş. Şaka mı bu?
Chu hala midi itiyor kanka. Şurada oynasa var ya Hayabusa Chu. Hayabusa şuna ulti atıyor. Yok. Ya biz tilt olmazsak maçı döneceğiz. Sıkıntı yok. Kadita'mız var en azından. Kadita kaldırdı.
Yok tilt olma.
Hayabusa kesemedi.
Tilt olma. Tilt olma tilt olma.
Tamam tamam. Ciddi oynarsak, tilt olmazsak maç bizde. Bana güvenin ha. Benim sniper hasarım hala kötü değil. Bak maç maçtan hala o kadar düşmedim. Karşıda sadece bir tane tank var. Bak iki tank değil.
Oğlum sen zaten düşmedin. Sen zaten kastın aksine. Baksana karşının en yükseğinden yükseksin. Oyunun en yüksek farmı sende.
İşte abi biraz ufaktan bir orada ölmem biraz beni düşürdü ama.
Yani ama var ya yani çok mental damage yedim ben bu.
Bir şey deneyeceğim. Üf, vallahi ya abi çok acele ediyorum ya.
Şeyin adına.
Şey ulti açınca kafam durmadan bir şey atlayacakmış gibi hissediyorum artık. Böyle bir mental yedim ki.
Gel gel beraber gidelim. Gel beraber. Al orada gelirsin.
Oynama bence.
Emin misin?
Ya sen biraz daha şeye oyun yapmaya çalış. Kalite falan onlara oyun yapmaya çalış.
Kanka
Ben arkadan kaçanları avlayayım, anladın mı? Can az olanları.
kanka ben
Yarı canları falan çıkarayım ben. Kanka.
tuttum. Sen tuttum sen.
Hop bak bunun gibi, anladın mı? Ben tut böyle. Aha, ona dikkat.
Kanka sen ölme yeter. Dikkat dikkatli olması gereken sensin ama. <laughs> Aynen.
Abi ne bileyim bir adam bir şeyler yaptı.
Dikkat.
Şurada bir adam var.
Ben ölsem sıkıntı yok ya. Gerisi toplansın da bak abi sen baksana.
Abi hayır. Çok kötü oldu o ya.
Yaptı play.
Hayabusa niye öldü? Hayabusa kim öldü ayrıca? Ben de öldüm değil mi ya? Hayabusa ölmese oraya oynayacaktık ya.
Ağır. Ağır orman difiyoruz ağır. Şimdi şey yapalım.
Şu kesti onu, onu şu kes hadi. Şu düz vuruş niye basmadı? Direkt ulti bastı. Kesemeyecek bu sefer. Keser mi? Kesemeyecek abi.
Bir, üç,
Nereye kesiyor? İyi bile fazla bile burada. Yani şu da oynamayı bilmiyor aslında. Takımda hiç herkes böyle çar denemeye girmiş adeta.
Ya kanka bilmiyorsan benim main'i niye banlıyorsun? Tamam ben taşırım seni söz. Vallahi taşırım seni.
Harbi adam arkadaşlar bu arada adamlar Kufrane'yi banladı. Bir de küfür ediyor sonra. Dedik sakince uyar. Tamam sakince niye banlıyorsun dedik. Hayatımda ilk kez bu kadar sakin bir dille konuşuyor. Adam sövmeye başladı. Sonra ben de bu ufak ona sövgü dolusu kelimeler söyledim. Olay buralara geldi. Trollüyorlar artık. Ama ben inanıyorum bir şeyler yapabileceğimize. Tamam aga o da düştü. Lord'u nasıl tutacağız abi? Biz hep Lord verdiğimiz için kaybediyoruz. Lord veriyoruz, Lord tutamıyoruz, maç bitiyor. Hep böyle oluyor.
Çünkü götür Lord alacak çarımız da yok ya. Neyse.
Bak bak. Bak bak çünkü tüm takım ölüyor kanka. Tüm takım ölüyor, tek ben kalıyorum bu Lord'a.
Kanka daha şu şey doş.
Bak adam gitti yine öldü.
Abi Moskova doşlayaman bir çuğumuz var ya normal. Dur patlama.
Abi safın var senin, nasıl dodge'layamıyorsun ya? Oraya farm
Dünyanın en rahat şey, dünyanın en rahat.
mental damage.
Bekle Lord şeye içeri girsin. Minyonların uğraşsın.
Bir şey söyleyeyim mi? O adam birine Q tuttur diyecektim, sana tutturmuş. Korktum.
Ya atar çalışmasaydı iyiydi ya.
Ya patlamamız gitsin zaten abi. Dakika on iki ne patlaması ya? Ha.
Şey diyor mu?
Patlama tutuyorum ama. Kanka baksana Moskova bizimkiler ne yapıyor?
Kanka şu soldan
Kim kastı Moskova'yı sence?
soldan.
Aa Moskova sattı, Moskova sattı. Moskova koydum sniper kanka. Hiç sıkıntı yok.
Bekle Tigre atacak.
Oğlum bu yemin ederim sniper'da ustalaştım ha.
Bekle Tigre atacak. Bekle.
Kanka gelir diye düşünün. Gelmedi. Gelmedi.
Abi Tick'in flash varsa beni baitli olabilir mi? Tick'e baksana, hasar atamıyorum. Vuruyorum vurmasana da.
Şeyden pasiften dolayı kanka çık.
Oy dodge attım, dodge attım, dodge attım, güzel. Çok güzel. Bu arada Tiki ah be pasifine gelmesi ölmüştü biliyor musun? Kanka önünde farm var, adamı vuramıyorum. Rezile bak. Adam base'e kadar soktum, keser miyiz? Takım nerede oğlum? Takım nerede ya?
Kanka güzel soru. Takım nerede? Şu, şunun, şunun nerede olduğuna baksana.
Takım ciddi nerede ben anlamıyorum. Adamı bizim base'e sokuyorum. Adamı bizim base'e sokuyorum, kesemiyorlar kanka. Normal değil ama ya.
Kanka gözünü seveyim. Şunun, şunun ne yaptığını falan bilmiyorlar abi.
Ben flash'ımı niye atıyorum?
Ne yaptıklarını bilmiyorlar.
Arkadaşlar siz de gördünüz. Adamı ta nereden nereye base'e atıyorum. Ben öleceğim biliyorum zaten. O flash'ı diyorum ki atayım bunlar kessin. Kimse yok.
Kanka şu şurada. Şu şurada.
Tig'in
Bak şu şurada. Base'imizin önünde de.
bak yine gidiyor, yine gidiyor.
Bak inhibitörün oradayız. Bak Allah'ım sabır. Kanka ben sana e, sakin ol demeyeceğim. Mentalini koru da demeyeceğim. Çünkü ben koruyamayacağım bu durumda. Az kaldı çünkü.
Sakin sakin oynayacağız, oynayacağız. Bu, bu maçı kaybetsek de bir şeyler yapacağız. En azından güzel oynamış olalım. Abi orada Tick'in flash ultisini de almıştı, anladın mı? Adamlar tank yok bildin. O saatten sonra hiçbir şey yoklar. Şu buff'larını çalmak için çok zor duruyorum. Sana yemin ederim buff'ları böyle çalmak... Abi kanka yanlışlıkla ultiye bastım. Allah'ım sabır ver. Ultim yok, yanlışlıkla bastım, elim çarptı. Hayabusa galiba Blue'ya ulti bastı. Bir şey yaptı ama ses geldi. Bana biraz yakın durabiliyor mu? Ha öyle önlerinde böyle Moskova ultisi yersen ben ölürüm.
Tamam. Moskova ultisini falan.
Tamam çıkalım abi, çıkalım, güzel.
Moskova ultisini falan boşlarım ben. Güzel.
Abi ben çıkarıyorum ya. Birini çıkarıyorum, onun bir şeylerini alıyorum. Bir şeyler yapmadan ölmüyorum ki ya.
Kanka.
Az bir şey yapsalar kazanacağız yani.
Kanka.
Aşağıda yine biri ölüyor.
Şuraya bak sen. Geri zekalı. Allah sabır ya.
Gel gel base'e dönelim.
Sabır ya. Allah'ım sabır. Beyze dön. Beyze, Beyze dön.
Farm'la gitmeyeceğim abi, boş ver gel.
Beyze dön. Beyze dön. Ayağı suyu.
Alttan farm gelmiyordur umarım ya.
Geliyor geliyor. Nasıl gelmiyor? Tamam.
E bu niye farm bırak bitti ya? Yokla gelmiyor galiba daha. Yani mid'le beraber geliyor. Bu harbi farm nerede la? Biz iki farm kesti galiba ölmeden.
Kanka Kalita ne yaptı?
Ben çıkıyorum.
Kalita ne yaptı? Kaçabilme şansı vardı.
Kagura yok kesmedi mi lan?
Kanka dur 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 dur.
Uf, o da çok pis vuruyor ya. Çıkman lazım. Ah çok pis, çok vurdu, vurdu, çok vurduk, çok vurduk, helal. Kanka çok güçlü bir item aldım var ya şu an. Çok önemli itemlerimizi aldım artık. Kazanmamız lazım bu itemlerden sonra.
Kanka bir daha Hayabusa'ya laf ediyor. Hayabusa laf edecek son adam sensin ya. O sen kötüsün, o senden kötü.
O kim la?
Sen.
Uf, Hayabusa da öldü. Abi tüm takım durmadan ölüyor, ölüyor. Canı sıkılan ölüyor ya.
Sular çıkar mı Tigir abi?
Bir şey deneyeceğim. O çalda adam var, o çalda adam var. Öndeki çalda tik var. Şuraya bir tane sniper deneyeceğim.
Tamam.
Çıkak abi çıkak. Gerek yok. Oyun bitiyor, oyun bitiyor. Çıkak. Lord'la büyük ihtimal maç bitecek ama yine de şansımızı deneyek. Ya durduk yere durmadan ölüyorlar ya. Biz bir yere pusmaya denesek mi şu önümüzdeki çalgıyı?
Seni gördük.
Öl öl farm. Öl artık. Farm ölüsü oldu.
Salak bir de ilk pikten sana saldı. Keşke hiç şey yapmasaydın. Salak bu salsaydı.
Kendileri saldı.
Bu arada sen hazır tut. Hazır tut.
Kaç.
Hazır tut. Kendini hazır tut.
Oraya bir daha gerek mi? Oraya bir daha gerek mi? Oradan çıkma sanıyorlar ya.
Yok çık çık.
Abi yok, o adam salmayacak bize o çalıyı.
Açılıyor sallıyor.
Lord nasıl tutacağız? Lord tutmadan önce T F yapmamız lazım. Diğer türlü tutamayız.
Kanka emin misin? Tam o zaman tutacağım bak. Bak.
Kim oynuyor oğlum karşıda ya? Gus oynuyor zaten.
Kanka lan önünde önündeki adamın safı yok.
Gus mu oynuyor şu an diyorum.
Allah belanı versin. Vur şuna ya. Ya Allah.
Ah, tik flash ulti bastı.
Kanka.
Aga Mos. Bu kim ya? Gus mu oynuyor şu an? Aynen kanka. Anam anamı. Ay oğlum çok iyi vurmuşum var ya. O sniper tutsa. Abi çıldıracağım ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Olmuyor. Bu challenge imkansız.